HİTİT Üniversitesi ile Çorum Fen Lisesi arasında satranç turnuvası düzenlendi. AÇARAY Eğitim Kültür Gençlik Derneği'nin organize ettiği satranç turnuvası bugün başladı. Turnuva ile HİTİT Üniversitesi ile liseler arasında birlikteliğin sağlanması hedefleniyor.
Böyle bir turnuva düzenlemekteki amacımız HİTİT Üniversitesi ile Çorum'daki en azından Fen Lisesi, diğer liselerde de bu aktivitelerimiz devam edecek. Karşılaşma yaparak bir çeşit Çorum'daki diğer liselerle üniversite arasındaki kontağın devamını sağlamaktır. Satranca ilk defa içinizde başlayanlar olabilir. Oldukça tecrübeli olanlar olabilir. Ben kendi şahsımdan anlatayım. Ben günlük satranç oynayan birisiyim. Normalde canım sıkıldığında veya işlerden dolayı çıkmaza girdiğimde, kafam çok karışık olduğunda kendimi dinlendirmek için, rahatlamak için sadece satrancı düşünebilmek için ya da tek tip bir şey düşünebilmek için satrancı günlük hayatımda oynuyorum. Çok da faydasını görüyorum. Satranç ömür boyu sürecek bir beyin faaliyetidir ki otoritelerin söylediğine göre ileriki yaşlarda Alzheimer'ı da önleyecek faaliyetlerden birisiymiş. Her oyunda heyecan duyabileceğiniz, hemen hemen her oyunda heyecan duyabileceğiniz, özellikle kendi değerinizdeki bir karşılaşmacı ile birlikte olduğunuzda daha da zevk alabileceğiniz, yani eşitlerin yarıştığı, gittikçe de bilgi seviyenizi arttırdığınız bir oyun tipidir. Hepinize bu satranç turnuvası için başarılar diliyor ve ilk hamleyi arkadaşım da müsaade ederse başlıyorum ben. Devamında inşallah arkadaşımız başarılı bir şekilde getirir. Hepinize hayırlı olsun.
AÇARAY Eğitim Kültür Gençlik Derneği Başkanı Eşref Burçin Özsaçmacı, turnuvanın 26 Mart'ta başladığını ve 86 kişinin katıldığını açıkladı.
HİTİT Üniversitesi Satranç Kulübü, Fen Lisesi ve Açaray'ın beraber organize ettiği satranç turnuvası 26 Mart itibariyle saat 1.30'da başlamıştır. 86 katılım mevcutumuz var. Bu turnuva hem üniversite öğrencileriyle hem Fen Lisesi öğrencilerinin hem kaynaşması, satrançın duyurulması anlamında önemli bir turnuva.
Bizler de Çorum Fen Lisesi olarak bize yapılan bir daveti cevapsız bırakmadık.
Satranç deyince zaten Fen Lisesi öğrencilerinin atasporu olarak değerlendirilebilir. Öğrencilerimizin tamamına yakını bu spora ilgi duymakta. Bizler de okuldaki faaliyetlerle, çalışmalarımızla, turnuvalara olan katılımlarımızla öğrencilerin bu spora olan ilgisini artırmaya gayret etmekteyiz. Bu güzel organizasyonu tertip eden AÇARAY Derneği'ne, üniversite yönetimine çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu güzel birliktelikler daha sonra da devam eder diyorum. Teşekkür ederim.
Turnuva sonunda dereceye giren sporculara sponsor firmalar tarafından çeşitli ödüller verilecek.